Selamlar arkadaşlar, ben Buang. Yine yeni deli dolu efsane bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Başlamadan önce aşağıdan like atmayı ve abone olup bildirimleri tüm yapmayı lütfen unutmayın. Bir de videoyu baştan sona izleyerek gerçekten büyük bir destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Gelen giden var mı? Kafamı kaldıramadım ama bir saniye. Ver M4'ü kanka. Tamam, ses yok gibi. Bir evlerin oraya bakacağım hemen. Arkadaşlar şöyle Granus'a kadar geldik. Burada biri var. Vallahi görmedim ha. Yani ağacın yapraklarından gözükmüyordu. Öyle bir taradım, güzel bir sprey çıktı. Tatlı oldu. Karşı tarafta birileri daha var. Aha. Lan. Bayılmadı. Canı az ama bayağı azaldı canı. Orada spreyi kesmesem %90 bayılacaktı. Arka tarafta. Tamam. Takım arkadaşı yok mu acaba bunun? Tek başına mıydı burada? Bilemiyorum. Her neyse şöyle hemen bir kendimi cover'a alayım da canımı fullleyeyim. Bir rotaya bakalım nereye gidebiliriz diye. Evet, Midstein tarafı da dolu olabilir. Lomster'a uğramadım. Biri var. O tarafta. Tamam, botmuş abi. Gerçek zannettim vallahi. Aynen dediğim gibi Midstein tarafına oynayacağım hızlıca. Arkadaşlar yürüye yürüye mid'e geldik. Bir saniye. Burada adam. Yani yaklaşık bir 10 dakikadır koşuyorum diyebilirim. Aracını alıp kaçsam mı acaba? Çatıya çıktı. İki kişiler bu arada. Tek değilmiş. Uçtu o. Aynen. Merven Nacar diye bir oyuncu geliyorum. Çok dayanamadılar diyelim. Güzel bombaydı ama. Tamamdır. Şunu da lootluyorum. Hemen çıkacağım buradan. Araç da vardı. Güzel oldu. Nereye rushlayabiliriz şimdi? Mid'e de geldik. Bilemiyorum ki. Ha, biri var lan. Ne oluyor abi? Tamam, şurada iki bot çatışıyor. Bekleyin, vurmayın birbirinizi.
Tamam. Ha, orada baygın var. Tamam, onu da aldım. Bir de sağdan ses duymuştum. Güzel oldu, güzel. Kill sayısını 9'a çıkarttık bak. Çatıda var biri. Çatıda biri var ama bot mu acaba? Tamam. Ya gerçek adamları nereden bulacağım ben ya? Aa! Allah kahretsin. Az kalsın gidiyordu oyun. Hain herif, bot zannettim. Vallahi bot zannettim arkadaşlar. Yapmayacağım diyorum, yapmayacağım diyorum. Her seferinde bu numarayı yiyorum ya. Ah, adam arkadaşlarını kaldırıyor. Baygın Özkan. Arkadaşları geliyor şu anda. Basmam lazımdı. Ne oluyor oğlum? Bunlar AFK lan. Vallahi AFK'ydı. Ya da değiller miydi ya? Eline silah çekti ama otomatik olarak çekmiş olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Her neyse, çok güzel oldu abi. 3 kill daha eklemiş olduk hanemize ve 13. killimizi aldık. 6 kişi kalmış durumda arkadaşlar. Gezmeye devam. Sağdaki evde. Durdum abi burada. Direkt gelecek mi sizce? Geliyor. Niye duruyorsun? Adam indi lan oraya. Bir saniye. Aha, kaçırdık. Daha kalabalık olmasını bekliyordum ya ben. Tamam, düştü. Kilidi de çektim abi hemen. Burada M7 var, onu alacağım. Tamam, burası da doluymuş, güzel. Direkt rushlayacağım hatta. Pencereden bakabilir. Oy, pompalı. Neye bakıyorsun kanki? Diğer adamları nerede bunların? Araç sesi var gibi. Tamam. Güzel oldu abi. Kendimi bu tarafa da atabildim. Yani sesleri çözmeye çalışıyorum ama.
Tamam, burada adam, burada, burada, burada. Rushlayacağım ben bunu ya. Tam pusucusun tam. Vallahi diyorum var ya. Tam pusucusun. Aha. Yapma bunu. Bunu yapma işte ya. Gidiyorduk az kalsın. Ne yapacak biliyor musun? Diğeri ön tarafı şu an hayır. Gelip arkadaşını kaldıracak diyecektim. Tamam. İfle Ahmet. Son bir adamları, o da arka tarafta. Ben kilimi çaldırma sakın. Hayır. Bu taraftan da sıkan var da. Bak kardeşim, bak biraz. Tamam, çok güzel. Hala aynı yerdeyse var ya, öldü. Bu tarafa geçmiş biri. Ne alaka lan, bu o değildi ki. Başka biriydi. Geliyor da. Okey abi. Bütün takımı sildik. Şimdi arka taraftaki sese doğru geçeceğim hemen. Şurada bir yerde karşılaşacağız diyecektim. Abi bakıyorsun göremiyorsun. Escobar. Böyle bir şarkı sözü var değil mi? Arkadaki bot olabilir bu arada. Geldi. Tamam, botmuş. Bence takım arkadaşlarını kaldırmaya gidiyordu bu arada Escobar'da. Yakalanmış oldu bana. Tamamdır. Araç bulamadık halen ya. Oha ya, şu sayıya bakar mısın abi? Oğlum az önce 35 falandı ya orası. Tamam. Güzel oldu. Giderken bir kill daha arttırmış olduk en azından. Aa, biri var. Tam aracı değiştiriyordum. Tamam, güzel. Şeyi oynayacaktım ya. Şu piramidin oraya oynayacaktım. Belki Gronus da doludur diye uğrayayım dedim. Bot adamın umurunda değil ya bu arada. Tamam. Umarım sen son adamlarısındır. Hayır. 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 Ya buradan nasıl görüyorsun ya? Arkadaşlar iki maçı birleştiriyorum. Bazen böyle saçma sonlar yaşanabiliyor. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Videoya like ve yorum atarak destekte bulunmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri tüm yaptığınız takdirde de gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.